Anne, baba, patates. Bir madde gördüm sanki. Evet evet. Bir madde gördüm. Hemen bakayım. Bak. Nene, diş bu geliyor. Aa, bir madde gördüm sanki. Evet evet, bir madde gördüm. Eba güzel. Eba çok güzel. Aa, bir madde gördüm. Bir dakika, bir dakika. Bir tane değil, iki tane gördüm.
Yeni yılın kutlu olsun Yağız.
Yeni yılın kutlu olsun Yağız.
Bugün yılbaşı.
iki bin yirmi sana mutluluk getirsin.
Yeni yılı kutlayacağız.
Çok eğleneceğiz.
Aa, anne, baba yaptığını şöyle. Ne geldi? Dişinde. Benim düdüğüm nerede?
Al bakalım.
Bir dakika, bir dakika. Bak yerde.
Evet evet, pastayı unuttuk. Sen yaptın mı annesi?
Ya evet, nasıl unuttuk biz? Hiç aklıma gelmedi. Ama bu saatten sonra da yetişmez ki.
Ben eveyim. Ben gideyim.
Yetiştiririm diyor. Yapabilir mi sence annesi?
Hiç ümidim yok ama bir bakalım, denesin artık.
Evet, şimdi pasta yapacağım. Önce dumanları dökelim. Şimdi çiçeği dökelim. Evet, hadi yıkama zamanı. Hadi. Şimdi yağı size vuralım. Bir de yap, hadi değil. Taşın. Hemen buraya koyacağım. İşte tamamdır. Patates patlamış. Hadi. Anne, baba, patates.
Aa, gözlerime inanamıyorum. Pastalar hazır gerçekten. Ellerine sağlık oğlum. Çok güzel görünüyorlar.
Rica edeyim anneciğim.
Hayatım.
Efendim ne oldu? Ah, pasta mı onlar?
Evet babacığım.
Sen nasıl yaptın o pastaları ya? Hadi yiyelim. Yağız'ın pastaları çok güzeldi. Biz yedik hepsini. Görüşürüz. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.